de bir gerçek var. Ekonomik tablonun da getirdiği noktayı görüyoruz herhalde, değil mi? Çünkü orada biz hep bunu söylüyoruz. Bazı işçiler burada bir çatlak oluşuyor. Biz bugün vardiyaya kalmayacağız deyip geri gitmişler. Yani o günkü parasını almamak uğruna, belki de işten kovulmak uğruna biz hayır riske atamayız hayatımızı demişler.
Hayır.
Ama geri kalan işçiler biz çalışmak zorundayız deyip belki de öleceğini bile bile yani o riski ala ala girmişler. Çalışmaya devam etmişler. Yani burada yine bir ekonomik tablo yüzünden olduğunu görüyoruz. Ekmek parası için olduğunu görüyoruz. Bunu Soma Maden faciasında da gördük, değil mi? Benzerlerinde de gördük. Siz bu meselenin sorumluluğunun kimde olduğunu düşünüyorsunuz?
Evet.
Bu facianın.
Ya şimdi hakikaten böyle şaşırıyorum. Modern köleliğin, yani dünyada köleliğin, Afrika'da sömürge ülkelerinin bundan belki 70-80 sene, 100 sene önce bıraktığı, terk ettiği şeylerin Türkiye'de maalesef işte o maden ocaklarında köle gibi çalıştırılan insanlar aklıma getirdi. O mecburen kalıp ölen işçiler için. Allah rahmet eylesin. İnşallah kurtulan da olur. Şimdi Murat Kurum bundan sorumlu değildir demek çok iyi niyetli demeyeyim ama yani doğru bir değerlendirme değil. Tabii ki Murat Kurum sorumlu. Tabii ki Cumhurbaşkanı sorumlu. Silsile yoluyla hepsi sorumlu. Yani öyle şey olur mu ya? Ya hem diyeceksiniz ki Hazreti Ömer adaleti, hem diyeceksiniz ki Fırat'ın kenarındaki kuzudan sorarlar adamı, hem de diyeceksiniz Murat Kurum sorumlu değil. Ya bu var ya, Japonya'da olsa bugün 100 kişi intihar etmişti. Yani böyle bir şey olmaz.
İstifa etmişti mi demek istiyorsunuz?
Japonya'da harakiri var ya.
İntihar etmişti, harakiri yapmıştı. Ne istifası? İstifa çok basit bir eylem kalır. Şimdi bundan sorumsuz ama yandaş medya,
Buradan Mehmet Bey'e mi laf atıyorsunuz?
Ben sorumlu değildir demedim.
yok Mehmet Bey sorumlu değildir demedi. Yani Mehmet Bey'in kuruma karşı biraz bir ufak hoşgörüsü hissedildi ama benim yani
Ama bu da hoşgörüye, tabii hoşgörü kaldıracak bir konu değil.
tabii iktidar varken, Murat Kurum varken niye Mehmet Taşdelen'e laf edeyim?
Neticede bir vicdanımız var. Biz vicdanımızın sesini dinleriz.
Yani
Ona göre yorum yaparız.
Tabii bu siyaset partiyle alakasız bir mesele.
Yani evet.
Buyurun.
evet, yani ne alakası var? Partiyle falan bir şey yok tabii. Yani bunu kardeşim de orada olsaydı ben onu da öyle derdim yani. Şimdi burada bu ÇED raporları dediğiniz işte bakanlık olarak sorumlu, bakanlığa bağlı birimler, bürokratlar kim ne imza atmışsa hepsi o bakanın sorumluluğundadır. Bakan da Sayın Cumhurbaşkanı sorumluluğundadır. Yani öyle iyiler senin, kötüler bunun, Kahramanlıklar senin, hainlikler başka. Öyle şey yok. Öyle bir anlayış zaten Türkiye'yi bu hale getirdi. Burada bakın eğer şöyle olsaydı, yani dünya standartlarında bir iş olsaydı, dünya standartlarında bir ücret ödeniyor olsaydı, ben şimdi derdim ki geçmiş olsun, Allah rahmet eylesin, iş kazasıdır, herkes ölüyor, trafik kazasında da ölüyor insanlar. Mesela ben bu meselenin gündeme getirilmesinin 9 kişi önemli önemsiz meselesi değil ki. Türkiye'nin nasıl peşkeş çekildiğinin ortaya çıkıyor. 100 milyon dolar yatırıp 4 milyar dolar, 10 milyar dolar para kazandığından bahsediyoruz Kanada firmanın. Bakın Kırgızistan'da araştırın bakın. Siyanürle altın araştırma yapan Kanada firmasını kovdu. El koydu. Sözleşmede böyle bir şey yoktu diye Kırgız, fakir Kırgız yönetimi el koydu. Onları oradan gönderdi. Hemen bakabilirsiniz. Önünüzde internet var.
Evet.
Bu dediğim şey 8-9 sene önce oldu.
Evet.
Şimdi burada bunlardan bir ders mi çıkardık? Yani şöyle olsa ya sorumluluk duydular diyeceğim, tamam mı? Mesela hükümet, bakanlar, yetkililer, ya biz bu ihalelerde bir yerlerde yanlış yaptık. Ya verdiklerimizi yeniden gözden geçiriyoruz. Bugün şöyle bir açıklama yapsalardı. Madenleri ahbap çavuş çıkar ilişkileriyle peşkeş çektik diyemezler tabii. Yeniden gözden geçirdik. İnsanımızın ve memleketimizin, milletimizin menfaati için yeniden bütün ihaleler gözden geçirilecektir diye bir açıklama yapsaydı hükümet, yetkili Sayın Cumhurbaşkanı, ya şöyle diyebilirdim. Lan bizi oyalıyorlar belki ama çünkü güvenim kalmadı ya.
Evet.
Ama belki de hani iyi niyet var falan da diyebilirdim. Ya buradan
İsmail Bey, ilk andan itibaren hep şu açıklama yapıldı. Yani bu kadar bilim insanı dedi ki bir yani siyanürle ilgili işte maske takın vesaire. Bugün bile bir muhabire bakan maske takman senin tercihin, öyle bir şey yok diyor.
şimdi bakın, evet.
Yani hiç kirlilik yok, hiçbir şey yok, her şey yolunda. Yani bu tarz açıklamalar ne kadar inandırıcı.
Dün Ümit Özdağ oradaydı.
Abi Çernobil patladığında da bakan çay içmişti, hatırlıyor musunuz?
Görmüşsünüzdür. Çay içmişti.
Evet.
Bakın dün Ümit Özdağ oradaydı. Maskelerle dikkat ederseniz huzura çıktı. Ümit Özdağ orada alacağı havadan hemen kansere yakılacağı için değil ki. Yani farkındalık duygusunu artırmak için yaptı bunu. Orada Ümit Özdağ geliyor asker, başçavuş, uzman çavuş kimse. Ya işte bu kadar insan zehirlenmiyor da siz mi zehirleniyorsunuz Sayın Genel Başkanım diyor. Girin bakın sosyal medyaya bakın. Ya düşünün ya Türkiye'de yani okumuş devlet görevlisi böyle baktıktan sonra milletimizi kaderci, şükürcü, her konuda cahil, cehalet içinde bırakanlar böyle yapması normal değil mi?
Evet, evet.
Bakın orada 9 işçi kalmadı.
Orada doğruluk adına, çevrecilik adına, vatan toprağı adına, güzellikler adına her şey o heyelanın altında kaldı. Ama bunlar öyle pişkin ki hiç arlanma, utanma duyguları yok. Şimdi biraz sonra belki Sabri Başkan anlatacak. Sabri Başkanların köyünde de aynı talan, tarla, tabak, tüm madencilik şeyi verildi.
Evet, yayın öncesi duydum. Onu da soracağım İsmail Bey birazdan. Bir stüdyo, bir Skype diye gidelim isterseniz.
Evet. Şimdi, evet.
Siz özetleyin, geçeyim.
Şimdi tabii ben hemen şey yapıyorum.
Hı hı.
Yani mesela benim şimdi bir partim yok. Bir yerde aday değilim. Hani desteklediğim bir aday var. Adaylar var tabii hiç kuşkusuz ama yani şu kazansın bu kazanmasın diye kendimi yırtacak halim de yok. Yani burada bir evet, yani buradaki görüşlerimi açıklarken sevgili seyircilerimiz bunu dikkate alsınlar.
Ya bir de bu meselede partide tutulmaz herhalde.
Ya bir parti taasubiyeti, bir siyaset ideoloji taasubiyetiyle değil. Vallahi billahi hakikati gördüğüm hakikat doğrultusunda tepkimi koyuyorum. Yani bu CHP belediyesi veya CHP'li bir politikacının olduğu yerde de olsaydı aynısını yapardık. Ama burada Türkiye'de çift standart var. Şimdi orada eğer muhalefetten biri olsaydı hükümet ortalığı yıkar, herkesi tutuklardı. Bakın biz ne kadar duyarlıyız algısı yaratmak için. Yani bunu bildiğim için Murat Kurum çok ciddi manada sorumludur. İstanbul'un başına neler geleceğine dair de bir işaret olarak da kabul edilebilir. Yani yaptıkları, yapacaklarının teminatı olma açısından teşekkür ederim.
Hmm. Murat Kurum seçilirse İstanbul'un başına neler gelebilirin işareti mi demek istediniz?
Evet, bu bir ciddi bir işarettir.
Açıp söyleyeyim.
Yani biz 6 ay anlatsaydık Murat Kurum bu anladık ama İliç Murat Kurum'u anlattı bugün bize. Nerede sorumlu kaldığını. Ya Murat Kurum orada ona imza at denmiştir, atılmıştır. 10 milyar doların döndüğü yerde bu işler böyle yürüyor 20 senedir. Yani bunu <laughs> yani akıllı deli herkes biliyor yani. Çok fazla da konuşmak istemiyorum da.
Peki.
Teşekkür ederim.
Şimdi tabii verdiğiniz mesajlar algılanıyor, doğru yere de gidiyordur diye düşünüyorum. Şunu da söyleyeyim. Anagold şirketine ait.